Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programına hoş geldiniz. E, piyasalara, küresel piyasalara baktığımızda Uzak Doğu tarafında genel olarak e, karışık seyir söz konusu. Hafif negatif hareketler ağırlıkta, bunu söylemiş olalım. E, A B D ve Avrupa tarafında da vadelilerinde şu an hafif yatay, hafif eksi hareketler söz konusu. E, çok böyle piyasada alıcılı bir durum yok. Küresel piyasalarda risk iştahı yatay seyrediyor diyebiliriz. Bizim piyasamıza dönecek olursak endeks dün beş bin dört yüz otuz sekiz puanda kapanışını gerçekleştirdi. BIST yüz endeksi özellikle günün ikinci yarısında gelen alımlarla beraber pozitif hareketler gerçekleşti diyebiliriz. E, günün en yükseği beş bin dört yüz kırk iki puandı. E, ona çok çok yakın noktalarda kapanış gerçekleştirdi. Endeksin yeni güne e, hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. beş bin beş yüz seviyesini gün içerisinde takip edeceğimiz bölge olarak, direnç noktası olarak karşımıza çıkacağını düşünüyoruz. beş bin beş yüz seviyesi kritik. Bu noktanın üzerinde beş bin beş yüz yetmiş ve tarihi zirve seviyemiz olan beş bin yedi yüz seviyesine doğru kısa vadede yükselişlerin devam edeceğini öngörmekteyiz. Piyasada e, momentum yüksek. Özellikle bankacılık sektöründe dün çok ciddi alımlar vardı. E, holdingler tarafında yine keza çok ciddi alımların geldiğini görmekteyiz. Kısa vadede Tofaş, e, Koç Holding, Sabancı Holding, Enka, e, bankalardan İş Bankası, Yapı Kredi, e, Şişecam. Bunun dışında e, uzun zamandır, yani birkaç gündür de yoğun satış baskısı altında kalan Ereğli ve Kardemir hisselerinde bir rebound hareketi olabilir, tekrardan bir toparlanma hareketi görebiliriz diye düşünüyoruz. Genel olarak kısa vadede momentum arkamızda, yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz deyip ben sözü Burak'a aktarayım. Burak, hoş geldin.
Büyüklüğü bir milyar üç yüz yirmi milyon euro düzeyinde. Bunun yüzde elli payı Enka'nın gibi düşünebiliriz. E, yüz dokuz kilometrelik bir yol inşa ediyor olacaklar. iki bin yirmi yedinin sonunda teslim edecekler. Şimdi Enka için bu nasıl bir anlam ifade ediyor? Şimdi şöyle düşünelim. bir nokta otuz iki kabaca ikiye bölsek işte yedi yüz euro gibi düşünelim. Yani yedi yüz dolar gibi düşünelim aslında. Enka'nın elindeki iş büyüklüğü yıl sonu itibariyle dört nokta bir milyar euro düzeyinde. Yani kabaca yüzde on altı on yedisi ediyor. Elindeki iş büyüklüğünü oranladığımızda oldukça önemli bir proje. Şimdi ikinci önemli şirket haberi Şişecam'da. Şişecam biliyorsunuz e, düz cam tesisi yapıyor e, Mersin Tarsus'ta. iki bin yirmi beşte devreye girecek ve dört yüz doksan bin ton e, kapasiteli e, kum hazırlama tesisi yatırımı yapacak Şişecam bu tesisin içerisinde, bu arazinin içerisinde ve e, burada e, mevcut kalker ve dolomit işlemi tesisine de yüz altmış bin ton düzeyinde bir kapasite artışı gerçekleştirecek. Şimdi bunlar önemli süreçler çünkü sadece düz cama e, orada tesis yapıyorsunuz ama onun yanında da e, kullanılacak kaynakları da e, buna eklemeniz gerekiyor ve burada da Şişecam özellikle ham madde bağlamında çok önemli bir yatırım yapıyor. Zaten buradaki tesis e, çok büyük bir kapasiteye sahip olacak Mersin'deki ve bunun da etkisiyle birlikte önümüzdeki dönem Şişecam için de uzun vadede pozitif bir e, etkisi olacaktır diye düşünüyoruz. E, yatırımın tutarı da seksen iki milyon dolar düzeyinde hedefleniyor. Şimdi Koza, Koza L, İpek E hissesi aldı, e, elli bin lot ve Koza A hissesinde de yüz bin lotluk alım gerçekleştirdi. E, dünkü e, karlara baktığımızda, açıklanan finansallara baktığımızda e, Medical Park beş yüz seksen bir milyon T L kar açıkladı. Beklentilerin yüzde doksan sekiz üzerinde şirket kar açıkladı. E, ve Zorlu Enerji'ye de bakalım. Zorlu Enerji'de yirmi iki milyon T L kar açıkladı. Beklentilerin yüzde doksan beş altında bir net kar açıkladı diyerek ben de bu şekilde özetleyeyim.
Evet, e, Burak, kimya sektörüyle ilgili görüşlerimizi merak ediyor izleyiciler. Takip ettiğin bir senedi var mı burada beğendiğin, e, dikkat çekmek istediğin?
Şimdi kimya tabii çok geniş bir alan. Yani Petkim de bunun içine giriyor, kimyaya giriyor, işte Kordsa da bunun içine giriyor. Ee, hani birçok şirket bunun içerisine giriyor. O yüzden e, bununla ilgili olarak çok geniş konuşuruz aslında. Bu bir, bir programın konusu olabilir bizim için de. Ama şöyle düşünelim, işte Petkim Dördüncü çeyrek çok zayıftı. Artık iki bin yirmi üç yılında kademeli toparlanma görebileceğiz diye düşünüyoruz. Aksa, Kordsa son çeyrekler zayıf. Onda da iki bin yirmi üçte kademeli toparlanma olabilir. Aksa ve Kordsa'nın tabii karbon fiber işleri de var. Orada biraz daha iyileşebilir. E, Alkim Kimya e, dediğimiz şirket, orada da içerisinde hem Alka var kağıt, onun performansı önemli, hem de kendi kimya işleri, işte so-, sülfat işleri, işte bu özellikle tuz işleri diyelim. O tarafta da bir toparlanma olursa özellikle doğal tuz üretimi bağlamında, e, orası çok daha iyi olabilir. Ama tabii onu süreçte takip etmek gerekiyor.
Evet, e, Kordsa'ya baktığımızda değerli izleyiciler teknik olarak işte yirmi bir günlük, yüz günlük, e, beş günlük ortalamalar çok çok yakın seviyelerde. E, buralarda tutunma isteği görmekteyiz. yetmiş yedi seviyesinin üzerinde e, Kordsa tarafında. Bu noktada tutunması durumunda elli günlük ortalamaya kadar seksen iki ellilere doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Burada asıl performansın seksen beş ve üzerine çıkması durumunda teknik olarak başlayacağını söyleyebiliriz. E, bunun altını çizmiş olalım. Kısa vadede nötr gözüküyor ama dediğim gibi bu söylediğimiz noktaları yukarı yönlü kırması durumunda olumlu hareketler gerçekleşebilir. Indes bizim e, en çok beğendiğimiz şirketler içerisinde ki Burak inceliyor hisseyi.
Evet.
Bizim hedef değerimiz otuz lira. Burak, burada temettü beklentin var mı? Nedir durumlar?
E, temettü beklentimiz var. Orada yaklaşık bir lira civarında bir temettü beklentimiz var hisse başına. E, şirket zaten her sene büyüyor ve düzenli temettü de ödüyor. O yüzden, e, biz oranın da iyi olduğunu düşünüyoruz.
E, Petkim ve Enerjisa'ya bakalım istersen.
Petkim'den aslında bahsettik. Orada iki bin yirmi üçte kademeli toparlanma görürüz diye tahmin ediyorum ben. E, Enerjisa tarafında da e, orada tabii biliyorsunuz, e, İstanbul Anadolu Yakası, Ankara Başkent ve Toroslar Dağıtım Bölgesi'ni, elektrik dağıtım bölgesini, e, yönetiyor Enerjisa. Ve burada, e, büyüme trendleri aslında kademeli olarak şirket, yani bir bono yatırımı gibi düşünmek lazım Enerjisa'yı. Çünkü, e, bir yatırım yapıyor bölgeye, yani her bölgeye bir yatırım planı var. E P D K'nın sınırlarını çizmiş olduğu yatırımı yapıyor ve bunda belli bir, e, indirgeme oranıyla, e, yıllar içerisinde geri tahsil ediyor. Aslında şirketin, e, ana iş modeli, ağırlıklı iş modeli bu şekilde ve belli performans kriterleri var. İşte, e, kayıp kaçak oranını belli oranın altında tuttuğunda belli bir, e, OPEX out performans var. İşte bir takım böyle parametreler var ama tüm bunların ışığında elektrik tüketimi arttığında bölgelerde işte ve yatırım ihtiyacı arttığında bu şirket orta uzun vade için daha fazla değerli oluyor. Öyle düşünmek gerekir diye düşünüyorum Enerjisa üzerinde.
Evet, e, Tüpraş'la ilgili bizim e, on iki aylık hedef değerimiz altı yüz yetmiş iki lira seviyesinde değerli izleyiciler. Tera Yatırım Araştırma'nın en çok beğendiği hisse senetleri listesinde bulunan şirketlerden bir tanesi. Burak, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
E, aynı şekilde Ocak ayında marjlar çok iyiydi. E, Şubat'ta biraz e, aylık bazda geriledi ama Ocak Şubat, geçen sene Ocak Şubat ortalamasının çok üzerinde. O yüzden çok çok büyük ihtimalle çok güçlü bir ilk çeyreği Tüpraş'ta göreceğiz. İşte şimdi e, temettü e, olacak, bedelsiz sermaye artırımı olacak. Aslında hissede de özellikle trade anlamında, alsat anlamında da aslında çok daha böyle canlılık gelecek diye de düşünüyoruz. O yüzden önümüzdeki dönem için Tüpraş'ı biz beğeniyoruz, beğenmeye devam ediyoruz.
Evet, e, Kozal'la ilgili birçok soru geliyor. E, bir yatırımcımız da şunu sormuş. Altında artış başladı. Kıymetli maden alacağımızda Kozal alsak aynı korelasyon olur mu? Yani biri şirket, biri ona bağlı bir emtia. Yani açıkçası e, tabii ki bir korelasyon var ama şirketin de tabii kendi içerisindeki karı, operasyonu, süreci bunlar da çok çok etki ediyor. Birebir korelasyon beklemek çok zor ama e, tabii ki bir kolere var içerisinde diyorum. Sen ne düşünüyorsun Kozal hakkında?
Katılıyorum. Dördüncü çeyrek finansalları biraz beklentinin altında kaldı. Ee, ama tabii iki bin yirmi üç için yani her yılın başında Kozal e, o yılla ilgili e, rezerv raporunu açıklıyor. Yani o yıl içerisinde ne kadar altın çıkarılabilecek, ne kadarlık bir rezerv var ellerinde. Güncel durumu yayınlıyorlar. Şimdi o yayınlandıktan sonra bu yıl içinde bir öngörü yapılabilir. E, ve altın fiyatları da çok önemli senin de dediğin gibi. E, onu takip ediyor olacağız. Tabii son dönemde çok ciddi oranda da geriledi. E, o da tabii iki bin yirmi üç ile ilgili beklentiler de pozitif olursa aslında bu şirket için de e, fırsat yaratabilir. Ama dediğim gibi raporu görelim, ondan sonra daha detaylı yorum yaparız.
Ee, Ereğli ile ilgili birçok soru geliyor. Ee, Ereğli ve hadi Ereğli'ye girmişken Kardemir'e de bakalım istersen. Ereğli ve Kardemir hakkında görüşlerini merak ediyor izleyiciler. Özellikle çelik fiyatlarındaki durumlar nedir? Ee, ne zaman toparlanma başlar diye sorular var.
Aslında çelik fiyatları Kasım başından beri kademeli toparlıyor. Ee, ama orada tabii e, demir çelik işi iki üç ay laglidir. Yani gecikmeli gelir. Yani şu anki siz gördüğümüz fiyat aslında iki üç ay sonranın fiyatı. Dolayısıyla toparlanma aslında bugün toparlandı desek onun finansallara yansıması iki üç ay sonra oluyor. Yani ilk çeyrek diyelim toparlandı diyoruz ama aslında biz onun ikinci çeyrek finansallarını görüyor olacağız. O yüzden toparlanma biraz daha kademeli olur. Yani e, düşüş de daha kademeli olur. Toparlanma da biraz daha gecikmeli olur. E, o yüzden biraz daha yıla yayılması gerekiyor Ereğli ve Kardemir'deki e, operasyonel toparlanmanın. Ereğli'nin finansalları çok beklentinin altında açıklanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam evet öyle. Özellikle operasyonel performans tarafında. Kardemir'in finansalları beklentinin bir tık üzerinde açıklanmıştı. E, yani kısa dönemde tabii e, ikisi için de belki biraz daha nötrüz ama Kardemir belki bir tık daha e, trade anlamında iyi olabilir. Ama orta uzun vadede ikisine de e, önemli değer olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, e, bankalar hakkındaki görüşlerinizi e, merak ediyor yatırımcılarımız ve e, spesifik olarak da Yapı Kredi Bankası'nı sormuşlar.
Ee, şöyle e, aslında bankacılık tarafında dördüncü çeyrek çok iyiydi e, finansal anlamda. Bankaların bütün hepsi finansallarını açıkladı. İyi bir dönem geçirdiler. iki bin yirmi üç yılı biraz daha e, şu anki tahminlere baktığımızda, konsensusa baktığımızda iki bin yirmi ikinin biraz daha gerisinde kalacak gibi duruyor. Çünkü iki bin yirmi iki çok ekstrem bir yıldı. E, iki bin yirmi üç biraz daha geride kalacak gibi duruyor. Ama tabii bankaların çarpanları çok ucuz. O yüzden e, önümüzdeki dönemde e, biz o çarpanları yeniden e, yük-, yükselmesiyle birlikte yine bankacılık için, e, fena olmayan bir dönem görebiliriz. Yapı Kredi özelinde de bu şekilde. Yapı Kredi de çok iyi bilanço açıkladı. Ayrıca Yapı Kredi'nin operasyon metrikleri de çok kuvvetli. Yani işte müşteri kazanımı, işte hani böyle çeşitli K P I'ler, ana metrikler de çok kuvvetli. O yüzden Yapı Kredi de e, bankacılık içerisinde önemli bir şirket, önemli bir banka. E, o da e, bankacılıkla birlikte iyi olacaktır diye düşünüyoruz.
Evet, e, Doğaç'ın dünkü haberini nasıl yorumluyorsun? Varlık alımını değerlendirir misiniz demişler.
E, şimdi e, bugün şirketin telekonferansı olacak. Onu bir dinleyelim. E, yani bunun arkasındaki rasyoneli öğrenmemiz lazım. E, çünkü hani, e, ilk etapta tabii piyasa çok negatif algıladı. Çünkü hani otomotiv e, distribütörü, e, önemli de distribütör Doğaç hepimizin bildiği gibi bir anda ana, ana sahibinden e, bir G Y O hissesi alıyor ve G Y O hissesi azınlık da değil. Yani şirketin tümünü aldılar. Yani yüzde doksan üç nokta beşini aldılar. E, bunun arkasındaki rasyoneli öğrenmemiz gerekiyor. Ondan sonra daha detaylı yorum yapalım.
Evet, e, Ereğli ile ilgili genel görüşümüzü yayın içerisinde aktardık değerli izleyiciler. E, bunu söylemiş olalım. Biraz başa sararsanız e, yayında bulursunuz. Ereğli ve Kardemir için e, görüşlerimizi söyledik. Bankacılık sektörüyle ilgili daha demin Burak açıklamalar yaptı. E, dediklerine katılıyorum. Son çeyrek çok aslında iki bin yirmi iki yılı bankacılık sektöründe çok çok iyi bir yıl oldu. iki bin yirmi üçte biraz daha dengelenme yılı olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki Ee, bunun dışında Burak, Arçelik'le ilgili birçok soru var. Ee, Arçelik hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, orada şu var. Aslında iki bin yirmi iki çok zayıf bir yıl Arçelik için. E, hepimizin de gördüğü gibi ama iki bin yirmi üç yılı biraz daha iyi bir yıl olacak gibi duruyor. Zaten şirketin guidance'ı da bu yönde, beklentileri de bu yönde. Neden daha iyi olacak? Aslında emtia fiyatları gevşiyor. İşte biliyorsunuz Arçelik'in en temelde kullandığı ürünler plastik ve e, demir çelik. Bu iki ürünü kullanıyorlar. E, buradaki fiyatların biraz daha rahatlaması e, şirket için olumlu. İkincisi euro dolar paritesi daha iyi seviyelerde. Oradaki ağırlıklı işte maliyetler dolar bazlı, satış daha çok euro bazlı olduğunda burada da e, en azından parite kaynaklı bir toparlanma olacak. Yani şirket günün sonunda yıl iki bin yirmi üç yılı için kabaca yüzde elli civarında bir ciro büyümesi hedefliyor ve FAVÖK marjına da iyileşme bekliyor. Bu çok önemli çünkü Arçelik dev bir makine gibi düşünelim. Yani hem Türkiye E, Asya bölgesi, işte Avrupa, Whirlpool, kendi Avrupa'daki operasyonları, Bangladeş operasyonları, hani e, baktığımızda tüm dünyaya hükmeden neredeyse çok önemli beyaz eşya devine dönüştü. O yüzden bu makinenin yüzde elli beş büyümesi çok önemli bir katalist. E, gördüğümüz kadarıyla oradaki tabii son dönemde çok iyi performans gösteriyor hisse. hisse. E, belki hani bu noktada e, kısa vade için çok yorum yapmak zor ama tüm yıla yayılacak performans olması doğal olur.
E, seçime kadar endekste bir hedef değer veremiyoruz değerli izleyiciler. Tabii ki volatil işlemler devam edecektir ama zaten kısa vadede her gün görüşümüzü söylüyoruz. Orta uzun vade içinde bizim araştırma ekibimizin on iki aylık hedef fiyatı yedi bin seviyesidir. BIST yüz endeksinde bunu söylemiş olalım ama spesifik olarak şu güne kadar şu demeyin çok doğru olacağını düşünmüyoruz. Volatil işlemler devam edebilir. Dikkat etmekte fayda var diye söyleyebiliriz. Değerli izleyiciler, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın yine aynı saatte Burak'la beraber karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese iyi bir seans diliyorum şimdiden. Ee, güzel bir perşembe günü olsun.
İyi günler, iyi seanslar.